Sığarız ya bir şekilde sığdırız ya. Salona odun sokabilir miyiz diyorlar ama. E, yönetmen var deseniz de orada. <laughs> Selamünaleyküm amcacığım iyi günler. Bizim bir din projemiz var da, bir soru sorabilir miyim sana demek? Şeytanı görsen ne yaparsın? Aman ha <laughs> Özgün bana bulaştın çok üzdün benim. Çentek delisi yapacağım birazdan seni. Bu kafayla gidersen evde kalırsın. Evlilik programında koca ararsın. Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. Ya aşkım bak bir izin ver ben sana kendimi anlatayım. Aşkım ama. falan deme bana. Sevgilim anlıyorum bak ben sana kendimi anlatayım. Sevgilim falan değilim ben seni Sergen. Canım anlıyorum bak şu an G gergin. Canım deme bana. Gökçe ama izin Gökçe ver. Gökçe deme bana. Birader izin ver de o zaman kendimi al. Seni gebertirim be! Ee, bilgi olarak soruyorum. Evli misiniz, bekar mısınız? <laughs> Sessiz ol, kenara iç. Namaz kılıyor. Ben like we are. En çok istenen beş şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba? Zorunda mıyım? Ya mümkünse. Zorunda mıyım? Hayır değilsiniz canım. Zorunda mıyım? Evet, evet. <laughs> Parçanın adı. Eserin adı zorunda mıyım? <laughs> Her gece rüyamda işin ne senin? Evet müzisyen. Seyirci geldi bir salağı görmeye müziği çal. Oo yönetmen geliyor. tarihi. değil. Bizi <laughs> <laughs> anlatıyorsunuz güzel güzel. Anlamaz o kuş evet. ne anlat? <laughs> Anlamaz ki. Sustuğu zaman sinirlenir misiniz? Bir <laughs> öyle baksa yüzünüze. <laughs> Müzisyen <laughs> çok küçük bir şey göster. Bu ne de? Evet göster. <laughs> Yine de moralini bozma. Ben çok mutsuzum. Ama aslında mutluymuş gibi gözüküyorum. Ama aslında mutsuzum. Ama bazen mutlu oluyorum. Ama aslında genel olarak mutsuzum ama mutlu olduğum zamanlar da oluyor ama sonra hemen mutsuz oluyorum tekrardan. Ama aslında mutluyum. Ama mutsuzum. Peygamberin kabriyle hanım kızımızı... Hanım kızım kızım ne diyor bu Allah aşkına ya? Ama kızım 50-60 neyse de 90 çok. <laughs> çok. Ne, yükseliyorsun Hiç bu kadar. Çok. Abla sen <laughs> bu adamları nereden buluyorsun? Kefensepeti.com'dan mı buluyorsun? <laughs> Türkiye'de en fazla manda İstanbul'da yaşıyor desek şaşırmaz mısın? İstanbul mandası şimdi canlı yayında ekranda efendim. Ee, yok o Erkan. Anladım, ben binler, Benim adım Sinan. Sinan'ım İlhan. O, 19 yaşındayım. Yakışıklıyım. Babam ve renkli. Sesteka Baykut. 19 yaşında adalarımı bekliyorum. Beni beğenen gelsin. Bekle beni etler. Geliyorum. Bence parlak bir dönemmiş, hoşuma gitti. Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul. Tamam, gelin hocam. Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun? Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama... <laughs> Hırsız mı yazıyor benim alnımda? Yazmasına gerek yok. Halinden belli oluyor. Heh. Sen aynaya bakıyor musun? Ne bu şimdi? Kendince bana laf falan mı sokuyorsun? Çok güzelsin diyecektim. Ama insanın içi dışı bir olmuyor tabii. Like we are. Sevişirken karınızla konuşur musunuz? Sevişirken... <laughs> Ararsa niye konuşmayayım ablacığım? Hop. Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Bin Ali Yıldırım. Merhaba nasıl? nasılsın? Şimdi seninle buluştum. Ferruh. Ne oldu? Yine ayakalım da sen. Çok büyük. İki yere sokacağımı bir yere <laughs> sokarım. İbo! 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 sizi İbo, İbo, bak lan şunlara, İbo! Ne keşfetmek isterdim. Yürüyen uçak. Bir daha, bir daha, ucuyayım, bu